Beyaz bayrak havada. Start verildi ve dişi tay deneme koşusu başladı. Değerli yarışseverler, bakıyorum iki numaralı Baspalya ve on altı numaralı Secret Power rakiplerin bir bir buçuk boy kadar gerisinde koşuya başladı. İlk metreler önünde kabullenen bir numaralı Anadolu Harikası oldu. Ortadan yaptığı ataklarla on numaralı Kübra Hanım ikinciliğe sokulmaya çalışıyor. Onun hemen dışında dokuz numaralı Kara Kraliçe var. Dışarıdan sekiz numaralı Jador kendini gösterdi. Jador'un dışında ise dört numaralı Chain of Destiny var. bin iki yüz geçilirken liderlik el değiştirdi. Ortadan gelen sekiz numaralı Jador viraja doğru gidilirken liderliği aldı. Farkı bir buçuk boya kadar çıkardı. İkincilikte dört numaralı Chain of Destiny var. Bariyer dibinde üçüncülükte kaldı. bir numaralı Anadolu Harikası hemen dışında, beş numaralı Gleam'i izliyorum. Ortada on numaralı Kübra'nın bir üçlü oluştu. Orada iki boy kadar gerisinde bariyer dibinde yirmi bir numaralı Desert Fairy var. Hemen dışında ortada dokuz numaralı Kara Kraliçe, onların dışında dolandı geldi on bir numaralı Lady Palpadine. iki boy kadar geride iç kulvarı tutan on iki numaralı Lega Lady, hemen dışında altı numaralı Hermione Granger, onun dışında on yedi numaralı Shining Glory, onların dışında on dokuz numaralı Splendid, iki buçuk boy kadar geride on sekiz numaralı Speedy Foot, onun da iki boy kadar gerisinde on üç numaralı Love is Good sırasıyla düzlüğe yaklaşılıyor. sekiz numaralı Jador dişi tay deneme koşusunda düzlüğe lider çıkmayı başardı. dört yüz geçirmek üzere içeriden bir numaralı Anadolu Harikası tekrar tazelemeye çalışıyor. Hemen dışında dört numaralı Chain of Destiny var. Aralardan yirmi bir numaralı Desert Fairy de çıkmaya çalışıyor. En dış kulvardan on bir numaralı Lady Palpadine ile birlikte dışarıdan şimdi on bir numaralı Lady Palpadine kendini gösterdi. Liderliği az farklı aldı. İç kulvardan bir numaralı Anadolu Harikası'nın atakları var. Son iki yüz geçirirken Lady Palpadine lider. Gerilerden altı numaralı Hermione Granger gelmeye çalışıyor. Lady Palpadine bir boy kadar lider. Hermione Granger gelmeye çalışıyor. Bariyer dibinde on altı numaralı Secret Power var içeriden. Secret Power geliyor, koşuyu kazanıyor. on bir numaralı Lady Palpadine ikinci. altı numaralı Hermione Granger üçüncü. on dokuz numaralı Splendid koşudan dördüncü olarak ayrıldı. yirmi numaralı W Murkot koşuda beşinci oldu. Bariyer dibinden çok etkili geldi on altı numaralı Secret Power. Son ellide koşunun kaderini belirledi. Özcan Yıldırım'la kazandı.